Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yapmış olduğum çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Çok meraklı olduğunuzu biliyorum, ben de meraklıyım. Şimdi özel kişiler burada, bu kutunun içinde şu an yazılı, büyük bir ihtimal görüyorsunuzdur. Şöyle yazılı kişiler var. 31 tane kağıt var burada. 31 oylama için. Şimdi şunu şuraya koyalım. Önce bir açıklama yapacağım arkadaşlar. İlk kazanan iki kişiye, çektiğim kağıttan çektiğim iki kişiye CSGO vereceğim. Sonraki iki kişiye Minecraft Premium hesabı. Sonraki son kişiye GTA 5 vereceğim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Far Cry Primal için bir kod alamadım. Bir sıkıntı oldu. Onu veremeyeceğim. Lütfen kusura bakmayın. Far Cry Primal için gelmiş arkadaşlara da diğer oyunlarda bol şans diliyorum. Şimdi çekilişi yapalım. Ben şunu şuraya koymuştum. Bir dakika. Aldım şöyle. Geldim. Şimdi arkadaşlar. Nerede bunun ağzı nerede? Buldum. Şimdi şunu şöyle yerleştirelim. Görmüş olduğunuz üzere kutu yanımda. Şimdi şunu açalım. Şimdi ilk olarak ilk şanslı adayımı çekiyorum. Ben de bakmayayım bu arada. Kameraya bakayım. Kağıt. Heh, tamam buldum. Kenarda düşmüşler. Şimdi ilk adayımız bu. Biraz kenarda olduk. Lütfen kusura bakmayın. İlk adayımız bu. Şimdi açalım şöyle. Hatta şunu şöyle koyalım. Size göstererek açacağım. Şöyle. Ben göremiyorum. Siz görmüşsünüzdür umarım. Osman Çakır. Osman Çakır adlı arkadaşımızı kutluyorum. Şu an Face'ten büyük bir ihtimal arkadaş olarak ekledim. Şu an mesajlaşıyor oluruz. Ve e-posta adresimi aşağıdan vereceğim arkadaşlar. Oradan bana mesaj atarak e-postadan Steam kodlarınızı alabilirsiniz. Şimdi bunu kenara şöyle koyuyorum. Şimdi gelelim ikinci adayımıza. Daha da bir heyecanlı oldu. Arkadaşımız CSGO kazandı. Şimdi ikinci adayımıza geliyorum. İkinci adayımız şöyle. İkinci adayımız bakmadım. Şu kutuyu tekrardan koyayım. Oo. Kamerayı ayarlayamadım. <laughs> Şimdi şöyle ikinci arkadaşımızı gösteriyorum. Ben yine göremiyorum. Şimdi çekilin. Cevap bende kanalı. Bu kanal olduğu için neyse, bu arkadaşımız kanal olarak video yorum atsın. Kanal ama yani yapacak bir şey yok. Bu arkadaşımız bana yorum atsın videodan sonra ben ona Steam kodunu göndereceğim. Şimdi bunu da böyle kenara koyuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi diğer bir arkadaşımıza gelelim. Arkadaşlar bir de oyun istekleri için lütfen mesaj atmayın. Çünkü herkese seçtiğim oyunları vereceğim. Şimdi biri GTA 5 ister, biri CSGO ister falan, karışıklık olur. Ne çıkarsa onu vereceğim. Şimdi iki tane CSGO adayımızı verdik. Şimdi elimi daldırıyorum tekrar görmeden. Şöyle biraz karıştırayım.
Buldum bir tane. Şöyle şunu şöyle kucağıma alayım. Şöyle açacağım. Ben yine göremeyeceğim tabii ki. Şöyle. Ben yine <laughs> göremiyorum. Şimdi çevireyim. Mert Çetin adlı arkadaşımız, senle ve ona Face'ten, şu an Face'ten ulaşabildiysem ulaşayım. Ulaşamadıysam bana e-postadan ulaş lütfen. Yoksa oyununu diğer bir adaya vereceğim. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle diğer adayı seçiyorum. Şimdi şöyle biraz daha karıştırayım. Şimdi bir tane daha seçtim. Bu şanslı adayımız da Minecraft Premium hesabı kazanacak. Şöyle ben görmeden açıyorum size doğru. Çok heyecanlıyım. Şu an görüyorsunuz. Ben görmedim. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle bakayım. Tamam, görebiliyorsunuz. Ben de gördüm. Mert Erbaş adlı arkadaşımız. Tebrikler. Minecraft Premium hesabı kazandınız. Şimdi seni şöyle kenara koyalım. Diğer adayımıza geçiyoruz hızlıca. Şimdi yine elimi sokacağım. Bu sefer karıştırmadan. Şimdi elimi tekrar çıkarıyorum. Bu sefer karıştırmadan ilk çıkan kişiyi alacağım. Ve çektim. Açalım şöyle. Açalım şöyle. Gösterelim. Ben şu an göremiyorum. Siz de göremiyormuşsunuz sanırım. Bir dakika bu. Bülent Çelik. Evet, Bülent Çelik. Aynen, Bülent Çelik adlı arkadaşımız kazandı bu ödülü de. En önemli ödülü Bülent Çelik adlı arkadaşımız kazandı. Bir dakika, videodan bir şey bakacağım. Bir kişi gruptu. Sanırım onlar o gruba denk gelmiş hediye. Bülent Erbaş'ta yok, Bülent Çelik'le Mert Erbaş grupmuşlar. Onlara geldi hediye. Şimdi kutumuzu buraya koyalım. Yani aynı kişiye aynı hediye gelmedi tabii ki. Şimdi tekrardan hediyelere bakıyoruz. Kişileri tekrardan açıklayacağım ki bir karışıklık olmasın. Mert Erbaş Minecraft Premium hesabı kazanmıştı. Şöyle çevirelim. Cevap bende CSGO kazanmıştı. Yok, o da Minecraft kazanmıştı. Zaten videoyu tekrar izlersiniz. Mert Çetin CSGO kazanmıştı. <laughs> Bülent Çelik GTA 5 kazanmıştı. Ve bir kişi daha vardı. Bakalım bir. Osman Çakır adlı arkadaşımız da CSGO kazandı. Bu kadar da arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda bir tane daha çekiliş olacak. Şu an yanımda bayağı bir para var. Birkaç tane de Steam kodu var. Başka oyunlar çekiliş yapacağım. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Moralinizi bozmayın. Kesinlikle çok yakın bir zamanda yapacağım. Bu sefer daha kapsamlı olacak. Sadece biraz oyunların fiyatı düşebilir. Minecraft Premium falan onlar azalabilir. CSGO azalabilir. Yerine daha da güzel oyunlar gelebilir. The Forest, H1Z1 ve başka bir oyunlar gibi. Lütfen takipte kalın. Bir videomda açıklayacağım ne zaman çekiliş yapacağımı. O yüzden bütün videolarımı takip etmenizi öneririm. Tekrardan <laughs> yine konuşamıyorum ya. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle kamerayı da elime alayım. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın ve takipte kalın.